Enflasyonist bir ortamdan geçerken kiralarla ilgili bir haber geldi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan geldi ve Mehmet Şimşek dedi ki kira gelirleri denetlenecek, mercek altına alınacak. E, ama öncelikle e, şu anki durum nedir? Yani e, Türkiye'de konut pazarında kiralık konutların durumu, kira artışı, sınırlaması ile ilgili e, şu anda var olan durum nedir, uygulamalar nedir? Öncelikle onları öğrenelim.
iki bin yirmi dört başında neredeyiz? Bunu bir değerlendirmek lazım. Şu anda Türkiye'de yirmi sekiz nokta dört milyon konut var. yirmi, yirmi altı milyon yakında hane var.
Tabii.
Esasında konut hane sayısını karşılaştırdığımız zaman durumumuzun dengeli olduğu anlaşılıyor. Yani ihtiyaç kadar konut üretilmiş gibi gözüküyor. Esasında böyle olmadığını e, siz de zaten haberinizin başında söylediniz. Türkiye iki bin on yedi yılına kadar hep şu soruyu soruyordu.
Hı hı.
Gayrimenkul e, parayı toprağa yatırdınız, hükümet parayı toprağa yatırdı. Dolayısıyla inşaat yoluyla büyüyor. Aşırı miktarda konut üretildi. Her yer konut ve dolayısıyla bir arz fazlası var. Fakat iki bin on yedi yılından sonra biz de o dönem içinde yaptığımız bütün yayınlarda bir arz fazlası olmadığını, Türkiye'deki konut stokunun önemli miktarının iki bin yılından önce yapıldığını, bunların da risk tespiti yönünden mutlaka analiz edilmesi, risklerin tespit edilmesi gerektiğini, en azından Çevre Bakanlığı yaptığı çalışmaya göre altı nokta yedi milyon konutun Türkiye'de dönüşmek zorunda olduğunu, her kentte gecekondu alanının olduğunu, bunların dönüşmek zorunda olduğunu biz de programlarımızda sürekli bunu vurguluyorduk ve daha fazla altyapıya ve üst yapıya yatırım yapılması gerektiğini vurguluyorduk.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on yedi yılından sonra yüz otuz bin e, bina ruhsat alınırken o yıllardaki en yüksek ruhsat sayımız budur. Sonra bu birden doksan binlere, arkasından iki bin on dokuzda biraz daha aşağıya, Covid döneminde bu kırk üç bin bina ruhsatlarına geriledi. Bu şu demek oluyor, biz yılda bir nokta iki milyon, bir nokta dört milyon konut için ruhsat alırken ve yılda altı yüz elli bin ile yedi yüz elli bin arasında yeni konut üretirken, yeni konut üretimi iki bin yirmi sonrası dönemde üç yüz bin ile dört yüz bin arasına geldi, e, takıldı ki iki bin yirmi üçte bu sayı biraz daha üç yüz binlerin de altına düştü. Bu şu demek, Türkiye'de çok ciddi bir yeni konut arz daralması oldu. Bunun çeşitli nedenleri var. Bir, Covid dönemi iki yıl. Yeni proje geliştirmekte insanlar isteksiz oldu.
Hı hı.
İki, maliyetlerde çok ciddi bir artış oluyor. Kurda ciddi bir artış oldu. Dolar otuz liralar bandına geldi. İşçilik ücretleri, tabii ki insanların asgari ücretlerinin insanca yaşanabilir bir seviyede olması lazım. Ama asgari ücret artışı, malzeme fiyatlarındaki artış inşaat maliyetlerini katladı.
Hı hı.
Bunu inşaat maliyet indeksinde TÜİK'in yayınlamış olduğu oradan da görüyoruz. Doğal olarak İnşaat gayrimenkul sektöründe genellikle geleneksel fiyatlandırma olur.
Evet.
Maliyet artarsa maliyetin üzerine kar payıyla satış yapıldığı için çoğu işletmelerde konut satış fiyatları da asansör seviyesi hızıyla yukarı doğru gitti. Konut fiyatlarındaki bu artış birçok hane için konut erişilemez. Konutun erişilebilirliğini azalttı. Dolayısıyla siz ortalama hiçbir harcama yapmadan Aleyna Hanım eğer yedi buçuk yıllık geliriyle konuta alabiliyorsa, altı yıllık geliriyle konut alabiliyorsa konuta erişebiliyor demektir. Dünyada kabul edilen eşik yedi buçuk yıl, sekiz yıl e, kabul edenler de var gerçi. Bu biz de kabaca sekiz yıl diyelim. Ben sekiz yıl hiçbir harcama yapmadan konutu şu andaki satış fiyatından alabiliyorsam konut erişilebilir. Fakat Türkiye'de bu oran birçok kesim için, memur için, dar gelirli için, borçlular için şu anda erişilemez durumda. Çünkü bu oran, e, bu sayı Türkiye'de yirminin üzerine çıkan e, çok sayıda şehir oldu. Bu neden konut fiyatları arttı ama ücret ve maaşlar aynı nispette artış göstermedi? Zaten emekli olanların konuta erişmesi ya da satın alması mümkün değil. Onlar kiralık konutta oturacaklar. Onlar için tabii söylenecek şey konut erişmeleri bu cihanda mümkün değil.